Herkese merhaba. Ben Orsa Akademi'den Emre. En sonki dersimizde burada kalmıştık. Şimdi e, burada şöyle bir şey yapacağız. E, K'ye göre yollamamız gerektiği için, yani personel I D'sini almamız gerektiği için e, bir for each döngüsü daha açacağız. Bu for each'in içerisinde K'yi döneceğiz. Key contains, yani K'in e, gruplandırılmasını yapacağız. Ve ona göre e, bizim medya kütüphanemizi oluşturacağız. Şimdi başlıyorum ben. E, burayı hızlı geçeceğim. Şimdi burada e, bizim fotoğraf yükleme alanı key'lerimizin içerisinde, form collection'ın içerisindeki key'lerde string adında bir key oluşturup bu key'in contains'in ismine personel I D verdim. Bu personel I D'yi e, burada fotoğraf yükleme alanını key olarak belirleyip value string'e atadım. Ve bu, bu value, value string'i e, toString split ile virgülünden ayırarak, yani value'sundan ayırarak e, values atadım. Ve bu values'un içerisindeki length'in e, e, sıfırdan büyükse, yani bir tane zaten yolluyoruz. Sıfırdan büyükse burada e, ilk değerini almasını söyledim. Ve long long'a çevirmek için, bizim hatırlarsanız entity'miz long'tu. Long'a çevirmek için personel I D value olarak e, çevirdim. Ardından media var, media medya kütüphanesi yaptım. I D, personel I D, media adı, file, me, e, media U R L, new image name yaparak medyaları ekledim. Bu medyaları da burada serialized object yaparak e, personeller personellerin içerisindeki personeller kay, personel kaydete değil, bizim e, Orsa Academy Demo Web A P I'mizdeki, hemen gidelim. Personeller, medyalar, personel medyalar kaydete yükleyeceğiz. Yalnız yanlış yere yapıştırdım. Evet. Şimdi isterseniz bir gidip hemen bakalım. Yüklendi mi, yüklenmeyecek mi? Onu bir görelim. Evet, şu an e, bir şey <laughs> aklıma geldi. Bizim servis kısmımız çalışmıyordu. Yani app kısmımız şu an, A P I kısmımız şu an çalışmıyordu. O yüzden e, göremeyeceğiz. Ben oraları kestim. E, baktığım kısımları. Şimdi servisimize geri dönelim. Personeller, personel, personel medyalar kaydeti content olarak gitti. Ardından şimdi bizim burada controller'ımızı ayarlamamız lazım tekrardan. Çünkü e, list olarak alacağız bunu. Şöyle yapacağım. Şuraya bir tane Küçüktür işareti. Şöyle. Evet. E, controller kısmımızı da ayarlayalım. Hatta şunu kopyalayalım. E, personel ekleme dedik. Şöyle. Geri dönüş olarak liste alacağız çünkü. Personeller servisime geldim. Burayı da aynı şekilde yapıyorum. Yani şuradan itibaren. Evet. Şimdi A P I kısmımıza geçelim. A P I kısmımızda ne, ne yapacağız? Şu anda zaten personel controller'ımızdan bakın medyalar kaydetim servisimize gidiyor. Liste olarak gidiyor, liste olarak gidiyor, liste olarak geri alıyor pardon. Ee, servis kısmımıza geldik. Şimdi burada e, işlemlerimize başlayacağız. Şimdi bir tane I D tutucu yapacağım ben. O I D tutucu bizim gelen bilgilerimizin e, gelen medya medyalarımızı e, tutacak. Daha doğrusu medyayı değil, personelin e, medyalarını tutacak. Medya I D'lerini tutacak. Şimdi ben burada yazayım bunu. E, ardından anlatayım ne yaptığımı. Evet, şimdi burada e, bir I D tutucu yaptık. Bu I D tutucumuz personel medyalarının, yani personel I D'lerini tutacak. Bu medya kütüphanesi I D'si de e, medya kütüphane, kütüphanesinde kaydolan I D'leri tutacak. E, şimdi burada medyaların içerisine dönüyorum foto ile. I D tutucu personel I D'yi atıyorum bu e, fo- fotoğraftan aldığımız I D'yi ve foto I D'yi sıfır yapıyorum. Çünkü e, buradan gelen I D ile kaydolmasını istemiyorum. Sıfır yapıyorum. Ardından bunu e, D B'ye kaydediyorum. Ardından da kaydedip medya kütüphanesi I D'sine I D'sine e, veri tabanına kaydolan e, I D'yi atıyorum. Ardından burada medya kütüphanesi I D'si içerisinde dönerek, yani kaç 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 defa e, kaydolduysa üç defa diyelim. üç defa dönerek e, personel medyaları kaydet adında bir şey oluşturuyorum. Bu personel medyaları kaydet personel medyalardan geliyor, e, oluşuyor. Ve içerisinde aktif misini bir olarak ayarlıyorum. Silindi misini sıfır olarak ayarlıyorum. Personel I D'sini alıp e, personel I D'sini I D tutucundan aldığım personel I D'sini ekliyorum. Medya I D'sini de integer'a dönüştürüp personel medyalardan aldığım I D'yi veriyorum. Ardından bunu D B'ye e, aktarıyorum ve save'liyorum. Ardından da medyalara geri returnluyorum. Yani burada dön döndüğünüz şey pek önemli değil. Boolean'a dönebilirsiniz. E, bir şey de dönmeyebilirsiniz. Önemli olan çalışıp çalışmadığı şu anlık. E, şimdi başlatalım.
Burayı da başlatalım. Pardon, yanlış yere açtım. Ee, Orsa Academy Demo W P P açalım. Burayı da tekrardan açalım. Burada bir hata verdi. Hemen bakalım hatamız neymiş. Ee, diyor ki result olarak dönemezsin diyor bunu. Niye? Orsa Academy Demo Models Entity Medya Kütüphanesi System Collection Generic List diyor. Ee, biz burada hatırlarsanız medya kütüphanesini böyle vermiştik. Şöyle yapacağım. Artık dönebileceğiz. Başka bir hata daha verdi. Ee, await operators can only be used within asynchronous methods diyor. Ee, burada şeyi yanlış yazmışız. Asenkron metodu. Okey. Şu an olması lazım. Niye olmadı? Asenkron metot. Tamam. List. Task. Ha, task'imizi eklemeyi unutmuşuz. Pardon. Task dedik. Tamam, tekrar başlatmaya deneyelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi gördüğünüz üzere burada fotoğrafımız geldi. Buraya dört tane fotoğraf eklemiştik. Burada dolanıyor. Ee, A P I kısmını açalım. A P I kısmına bir e, şuraya ve buraya bir tane debug koyacağım. Her ikisine de. İlk önce A P I kısmımıza gidecek mi onu görelim. Evet, tek tek ekliyor medyalara. Evet. Medyalarımız eklendi. Bakalım neymiş medyalarımız. H T M L resmi, iPad resmi, iPhone on beş resmi ve Üsküdar resmi. Gördüğünüz üzere hepsi yüklendi. Medyaları kaydet dedim. Şu an gitti. dört tane geldi buraya. Evet, hepsi doğru geliyor. Continue diyorum. Bakalım şimdi buraya sıfır. Bakın H T M L resmi sıfır olarak kaydoldu. Continue, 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 continue. Şuraya geldiği zaman tekrar bir dursun. Evet. Şu an kaydedilmiş olarak gözüküyor. Bakalım gidelim. Evet. Personel medyalarımızın hepsi buraya kayıtlı şu anda. Ve aynı zamanda medya kütüphanesine de hepsi kayıtlı. Gördüğünüz gibi e, medyalarımız geldi buraya. Şimdi bir dahaki videoda e, bunları listelemeyi göstereceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.